Hepinize yeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Vlogu yine sabah çok erken başlattım. Bugün de böyle Gizem'le aslında düne göre daha erken çıktık. Bugün de böyle bir etkinlik var. Aveda'nın etkinliği var. Ona gideceğiz. Ama dedik ki öncesinde hem erken uyanalım hem de başka bir şey yapalım dedik. Çünkü dün böyle direkt güne böyle davetle başlayınca o yüzden de sabah bir yerlere gidemedik. Arnavutköy tarafına geçiyoruz. Bir kahvaltı yapacağız. Yokuş çıkıyorum yine. Kahvaltıdan sonra da kanyona geçeceğiz. Orada da işte dediğim gibi etkinlik var. Sonra İrem ablayla buluşacağım. Günaydın. Günaydın.
Müsait bir yerde, evet.
Geldik ama takside <laughs> karışıklık olmuştu, biliyor musunuz?
Adam nefretini kustu fark etti.
Evet. Başkasının çağırdığı taksiye binmişiz. O çünkü aşağı inmemiş. Yani ikimiz de adamla aynı anda çağırmışız aslında taksiye. Sonra işte bizi de bıraktığı için iptal edemiyor. Adam da yeni taksi çağıramıyor. Çünkü hala bizim yani yolumuz devam ediyor. Sonra adama bir sinirlendi. Toplantısı varsa aşağı inseydi salak. <laughs> Özel şoförü var sanki burada, inşallah geç kalırsın. O kadar sinirlendi ki. Ben de hemen destekledim. İnşallah dedim, insan dedim bu kadar sorumsuz olmaz. <laughs> Gaza getirmez. Sabah sabah neyse yine güzel başladık, eğlendik. Şimdi işte kahvaltı yapacağımız yere gidiyoruz ama bir deniz havası da iyi gelmedi değil yani şimdi. Dedikodu yapalım. Şurada bir tane bayağı villa diyemem yani.
Yalı.
Yalı. Evet, yalı yani. Gizem onların Adanalı olduğunu söylüyor. Belki de buradaki en büyük değil mi şu anda? En güzellerden. Zaten her zamanki gibi Adanalılar hep bir yerden <laughs> çıkıyor.
Kadınların gurur yeri.
Ya Adanalıların bir gösteriş merakı olduğu için ben sadece İstanbul'a gezmeye gelmek isteyen bir vatandaşım. Bu yaşam şekli bana uygun bir yaşam şekli değil. Bu kaotik koşturmaca, bu şey zaman kaybı falan hiç bana göre şeyler değil. O yüzden ben burayı, mesela ben Ankara daha çok seviyorum. Yani çok şaşıracaksınız ama. Geldik. Ay çok güzel bir şey kokuyor Gizem. Aşırı güzel bir şey kokuyordu. Benim yine iki adım atınca acıkmam.
Merhabalar. Şimdi çok sıra var, o yüzden bekliyoruz ve biz de Gizem'le bir şeyler seçelim istedik.
Kızarmış brioş üstü avokado poşet.
Evet, poşet. Ama burada sanırım bir menemen muhabbeti de var.
Şey, şakşuka menemen bence.
Evet. Şakşuka menemen de yiyelim. on tane yumurta yiyeceğiz. Ama gerçekten çok tatlı bir yer. Yani tabaklar da güzel duruyor. Biz şu an sıra beklediğimiz için. Kahvaltımız geldi. Yalnız var ya, gerçekten kameradaki renk olmadığını düşünürseniz o kadar güzel görünüyor ki daha canlı bir durumda. Şu an menemen aşırı güzel görünüyor. Zaten gerçekten bu sabah böyle böyle bir kahvaltı istedim. Hmm, güzel, çok iyi. Evet, ekmek çok iyi. Hmm. Kahvaltımızı yaptık bu arada, bayağı güzeldi. Ben de saçıma dalgalı bir fön çektireceğim şimdi. Umarım güzel olur.
Uzatıyor musunuz?
Evet, şu kadar gitmesi lazım. O giderse kısa kalacak.
Uzun seviyorsunuz.
Evet. Elinize sağlık. Çok güzel oldu. Bakın hemen iki dakikada saçım <laughs> değişti, gördünüz mü? Bu basıklık gitti. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bak. Adana pahalı. Gerçekten bak.
Söyle açık açık.
Ben bir kuaföre gittim. Evimin yakınında açıldı. Kafasına göre benden fiyat aldı. Ben aynı maşaya kaç? Adana'da bin T L ödedim. Sonra bana garip geldi Adana'da o fiyat olması. Aslında Adana'da böyle beş yüz T L falanmış. Kimden ne koparırsa. Aslında vallahi bir daha, bir daha test edeceğim. Bir daha gideceğim. Bir daha bin T L alırsa bak kavga <laughs> edeceğim. Mesela aynı paraya çektirdim, anladınız mı?
Aynı kiraya mı veriyor?
Aynı, evet, aynı kirayı vermiyorsun mesela. Sen neden benden Adana'da bin T L aldın bir maşaya? Şu an kendimi hiç enayi gibi hissetmiyorum. Çok mutlu hissediyorum. Sıfır enayilik. Ama Adana'da kendimi o gün, o gün var ya, o kadar enayi gibi hissettim ki kendimi.
Hoş geldiniz. Beril ben, pazarlama müdürüyüm Aveda Markası.
Merhabalar. Memnun oldum.
Nasılsınız önce?
Merve.
Hassasiyeti görüyoruz zaten sizinle beraber.
Evet.
Şu anda saçınızın e, kütikül tabakasına bakıyoruz. Pulcuklarına. Bakın ne kadar dirençli ve sağlıklı maşallah. Hani işlem görmüş olmasına rağmen yaptığınız bakımlarla çok iyi toparlamışsınız.
Evet. Evet.
Şimdi uçlara doğru biraz o hassasiyeti göreceğiz sizinle. Ee, hani uçlardaki hafif hafif böyle ara ara kırıklar var. Çok normal zaten.
Şurayı merak ediyorum. En ucu.
Sizinle beraber hemen en uca bakıyoruz.
Evet.
Şurada. Bakın kırıkları görüyor musunuz efendim az bir şey?
Evet, çok fena.
Bunlar çok normal zaten. Genellikle omuz hizası ve aşağısındaki saçlar çantanıza takılıyor, montunuza takılıyor, işlem görüyorsunuz vesaire.
Evet. Neydi ya?
Gerçekten bir e, egzotik bir kokusu var. Şuradaki parlaklığı görüyor musunuz efendim?
Evet.
Hemen bir size anında yüzde yüz doksan beş zaten o özellikle sarışınlıklarda çok daha zaten görebiliyorsunuz. Ee, çok çok teşekkür ederim. Çok mersi efendim.
Ben teşekkür ederim. Biz ayrıldık arkadaşlar oradan. Hem çok kalabalık oldu. Hem de zaten hani hem saç analiziydi hem yeni ürünlerin tanıtımıydı. Hani bayağı da zaten ürünleri gördük, deneyimledik. Ee, oradan da kalktık. Ee, çünkü hem alan olarak da küçüktü ve sonra çok kalabalık oldu. Bize de ki <laughs> sirkülasyon olsun, hani biz çıkalım başkaları gelsin. Ee, şimdi de zaten kanyonun içinde oturuyoruz. Ee, bir klasik, ben bugün Türk kahvesi içmediğim için biliyorsunuz ki Türk kahvesi hemen içiyorum. Bu arada İrem ablamla buluşacağım size demiştim. İrem abla da benim seneler önce sosyal medyada tanıştığım birisi. Ama biz senelerce konuşuyoruz. İlk defa buluşacağız. Ee, yani sürekli konuşuyoruz, görüşüyoruz aslında. O yüzden onunla buluşacağım için de heyecanlıyım. Bu İstanbul güzel ve verimli geçmeye başladı benim için. Bu iki günüm dolu dolu ve güzel geçti. Buluştuk. Aldım.
Ay çok heyecanlandım.
Ya ay çok heyecanlandım. <laughs>
Ama Tolga yok.
Evet.
Tolga'yı da istiyorum ben.
Tolga'yla bir daha geleceğiz.
Bir dahaki geldiğinde ya. Tamam ya.
Evet.
Akşam Erdinç abi...
Tolga damadım diyor da.
Evet. Erdinç abin akşam sucuk getirecekti. Dedim ki Tolga'ya da alırsın, dedi ki kokar nasıl götürecek kız Adana'ya dedi.
<laughs>
Kasap ama sözü var. İşte ona da izletiyorum ya arada sırada, tam sucuk sahnelerinde çağırıyorum onu.
Beraber yeriz. Şu an evde sadece sucuk yiyor. E ben yokum ya. Ne yiyorsa yesin, bana ne.
Boş ver, ne güzel. Karım olmadığı zaman yemek diye çekermiş bir de.
<laughs>
<laughs> Kocamın sevmediği yemekleri çekiyorsun ya, o da şey çekermiş. Karım olmadığı zaman Tolga.
Sadece sucuk doğuruyor ki İrem abla. Başka bir şey yapmıyor ki.
Ha işte ne güzel.
Bilmiyor.
Çok havalı.
Karşıya geçiyoruz.
Bir rutini yok. Yani belli bir saat var iş ve iş dönüşü.
Hı hı.
Ama onun içinde mesela şurada bir tane lastik patlasa birinin.
Gitti.
Bitti. Mesela havaalanı benim evime yarım saat ama ben iki saat önceden çıkıyorum hep. Çünkü
De caddede nereye geldik? Neresiydi buranın adı? Cookies'e geldik. Sezar yiyeceğim.
Ben de yiyeyim Sezar.
Seni böyle çekeceğim bak, sıfır bak sıfır, hiç kilolu görünmüyorsun.
Heyecanlanıyor. Artı beş.
Hiç artı beşin yok. Garanti.
Tamam, bakacağız. Göreceğim.
Göz renk, ama göz rengini keşke bir görseniz.
Aa.
Benim İrem abla gerçekten büyümüş versiyon.
Ay evet evet. Kesin ruh ikizim.
Evet.
Ruh ikizim.
Gerçekten öyle. Her şeyimiz aynı.
Sana bir şey göstereceğim. Eve gideceğiz ya. Tangle Teezer tarağımın eskisi de aynı. Aynı anda siyah almışım yeni.
<laughs>
Doreli. O da siyah. Onu da yeni aldım. Onu koyduğu gün aldım, artık atmadım ona yani. Aynısı ben. Çünkü bıktım artık yani her şeyi söylemekten. O da, o da, o da, o da, o da.
Evet.
Benim gençliğim.
Çok aynı gidiyoruz.
Evet.
Biz bayağı uzun sohbet ettik. Bir şeyler tatlı yedik, yemeğimizi yedik. Şimdi de böyle caddede turluyoruz. Biraz da böyle yine mağazalara falan gireceğiz. Yani çok da başka bir şey yok zaten yapacak ama bu caddeyi bayağı sevdim. Ben ilk defa geliyorum. Gayet güzel, keyif aldım yani.
Şimdi bak bunu şurama sıktım. En son yani gece ayrılırken başka bir kokuya evrildi. Ertesi gün başka bir kokuya evrildi. üç dört tane kokuya evriliyor bu. Yani
Şimdi çok şaşıracaksınız ama bir tane büyük çantaya ihtiyacım var. Yani bir şeyler, nasıl diyeyim size, Gizem'de fark ettim bunu. Mesela bir yere gidiyorum, gezmeye çalışıyorum. Her şeyi Gizem'e verdim. Bu gezilerde gerçekten büyük çanta ihtiyacı içine girdim ve şunu gördük.
nerede taşıdım, nereye aldım?
Bu da Akademiya'nın ve hani bu sene de Süet Moda güzel olabilir.
Aa, Merve.
Şey, süetleri iyi. Ama ben bunu daha çok sevdim.
Şeyin deseni böyle bunun Agrol'un da var.
Evet, yani böyle bir spora da giderken atmak için, bir şeye de giderken atmak için hiç böyle bir şeyim yok.
Spora. Gayet şey, bu çok kışlık da renk. Bunu yazın da kullanabilirsin. Hani süet çok yazın kullanışlı olur mu bilemem ama hı.
Bu çok benlik değil. Büyük ihtimalle bu çantayı alıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle bir şeye ihtiyacım var. Bu şeyde çok zorlanıyorum. Yani benim birçok şeyimi Gizem taşıdı. Hani böyle bu küçük çantaları al çık yapabileceğin zaman kullanıyorsun. Hani bir yere gideceğim, tamam kullandım. Ama harici ı-ı, çok zorlandığım için büyük bir çanta arayışı içine girdim. Hani o yüzden de bu Akademiyanınki bayağı güzel.
Bir tek yağmur da kötü oluyor.
Ya o da aa evet,
Sprey, Agrol'un spreyini sık.
Evet, deri şey,
mantıklı. Mantıklı.
Aa,
Çok mantıklı.
süet koydu spreylerle.
Agrol'un spreyini sık.
Adını sprey var mı diye bir sor bakalım.
Değil mi? Biz alırken Süper Step kasadan onsuz ayırmıyor insanı, değil mi?
Evet. <laughs>
Yapıştırıyor onu. Mutlaka alın, mutlaka alın, çok işe yarıyor diye. Ben de bir iki kere, bir iki tane vardı. Her gittiğimde unutmuşum, almışım. Yani kasadan. Bir Migros'tan ananas.
Mantıklı bir şey ama. Ya dünya İrem abla ya.
Bir de Süper Step'ten <laughs> şey, süet fısfısı. Savaş çıkarsa benim evde vardı. Her seferinde al.
Ama öyle oluyor gerçekten kasa yanında. Mesela biz göz kitlerimiz var.
Migros ananası veriyor ya, gittiğimde götürüyoruz ananas.
Kitleri şey yapıyoruz.
Erdinç abi de oradaki kız şey alıyor diye, hani prim oluyor, sıkıyor diye.
Ananasını yeniyordu hani diye.
Hani ananas kasada o şey oluyor diye.
İşte kasa arkası indirim diye.
Kasa arkasındaki hani kız da prim alıyor diye. Erdinç abi alır mısın?
Ananas gidiyor, ananas gidiyordu yani.
Eve mi geliyor?
Sprey bir yerde durmuyor.
Gizem bizi matcha içmeye getirdi.
İşte
Onu normal tanıdığım görüyorum ben. Gösterdim bize. Kışa hazırlıyordu ev.
Belki de çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Karışmıyor ama.
Caddebostan neresi? Bize Caddebostan.
Sultan suyu lazım mı?
Hmm. Güzel.
Sergen biraz
Beğendim. Benim Adanalı genlerim şaşırdı.
Beş.
İrem ablayı sevdin mi?
Belki gözlerimle aynı renk.
Evet. Evet. Senin gözlerin aynı renk. Beğendim.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Belki yani Lara bana yüz kere şans verdirttirdim hani kırılmasın diye.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel.
Arkadaşlar benim rafine zevklerim var, bana güvenin.
Profiterol yiyor gibiyiz. Hindistan cevizi Hindistan parçası geliyor.
Parçası da geliyor ya.
Şey var ya, bubble tea'lerin Hindistan cevizi gibi.
Sahile geldik, şöyle yürüyoruz. Yani bir keşke gündüz yetişebilseydik ama. Ha evet, yarın da bu taraftayız.
Merve.
Şu an utandım yani, insanlar <laughs> koşarken, sporunu yaparken bizim sadece yiyip yiyip yürümemiz utandırdı. Ve dönüyoruz. İrem abla bizi bırakıyor arkadaşlar. Günaydın. Günaydın dedim ve hemen önce taksiye binelim, sonra konuşacağım. <laughs> Direkt böyle başlattım. O kadar yorulmuşuz ki Gizem'le ikimiz de hamladık. Yani ve o da en rahat <laughs> kıyafetlerini zaten o tüm bu tatil boyunca, yani tüm İstanbul boyunca rahattı ama ben değildim. Ben de böyle üzerime bir tayt, bir hemen hırka, gerçekten yani ne kadar rahat olabilecekse o kadar rahatım. Çünkü gerçekten çok kötüydüm yani. Hatta bugün çıkmasak mı falan da bir oldum. Dün gittiğimiz Suadiye tarafına tekrar gideceğiz. Ee, dedik ki hani başka yapabileceğimiz şu anda bir şey yok. Bugün de zaten son günümüz. Beliz'le buluşacağız birazdan da. Ama öncesinde kahvaltıya geçiyoruz Gizem'le. Beliz de benim sosyal medyada tanıdığım ama Beliz influencer. Görünce eminim tanıyanlar olacaktır. Ay, bir dakika. Nefes nefeseyim. <laughs> Konuşamıyorum sürekli yokuş çıktığım için. Öyle yani vlogu başlattım arkadaşlar. Bugün de birkaç gideceğimiz yer var yine. Aslında bir önceki günlerden bir farkı yok. Ama bugün herhangi bir planımız vesaire yok. Bugün çok daha akışta devam edeceğiz. O yüzden böyle rahat rahat giyindik. Bir de artık çok fazla da yürümek istemiyorum. Bakın. Bir çantamı taktım.
Büyük kolaylıkmış. Vapura bineceğiz.
Cuma'ya mı gitti anlamadım ki.
Ama simit almak istedik ama simitçi yok.
Ben de bağırsam simitçi.
Ne simiti kim satıyor diye mi bari?
Simitçi.
Bir de vapura bineceğiz. Ben baya baya oldu ya. Koşmamız mı lazım? Yine mi koşacağım? Allah kahretsin. Aa, iyi geldi sabah sabah. Ben olsam her sabah bunu yapmak isterim mesela. Yani trafik kaosundansa bu çok tatlı bir şey. Çantamın büyüklüğünün farkındasınız değil mi? Hava da bugün e, yağışlı olacak diye bayağı böyle uyarı geçtiler. Hani tehlikeli bir yağış olacak diye. Hava bildiğiniz güneşli, sıcak. Biz sıcak çekiyoruz. Ya bizim soğuk şeye bir hakkımız yok yani. Bayağı böyle terletecek bir sıcak var. Bir dakika çantamı atacağım. <clears throat> Alışkanlık olmuş, pardon. <laughs> Ay var ya ya ben gerçekten bazı şeylerle eğleniyorum. Mesela akşama kadar şimdi ben bu büyük çanta muhabbetini yaparım. Size bir de güzel eğleniriz. Bir de ben dün böyle saçımı yıkamadım.
Diye bayağı bir araştırdım.
Saçım böyle biraz yağlı görünüyor. Normalde benim saçım yağlanmaz. Anlamadım.
Merhabalar.
Buluştuk.
Evet. Bugün kocamın sevmediği yemekleri yapıyorum.
Beliz göründüğünden çok daha zayıf bu arada.
Öyle dedi. O yüzden artık diyet yapmıyorum. <laughs>
<laughs> Neden kahvaltıda istediğimiz şeyleri yiyeceğiz.
O yüzden şimdi her şeyi yiyebilirim.
Gel bak seni de tanıştıracağım gel. Su içmiş bir yol olmuş Köpeğine bakın iyice.
Efendim anne. Her şey yanlış aradım.
Evet. Kahvaltımız geldi. O kadar güzel görünüyor ki.
Kedim var. Kedi mi var?
Bakın.
Cinsi ne? Sokaktan sahiplendim ben de.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi tatlı yemeğe. Aslında orada da çok güzel kahvaltılar falan var ama Nova'ya geçiyoruz. Orası Beliz'in ablasının yeriymiş. <laughs> Tüm tatlıların reçetesi Beliz'in ablasına aitmiş.
Bak şunu yeni gördüm. Soralım mı olmaz?
Ben senin önerine bunu denemek istiyorum.
Tamam.
Şimdi buranın meşhur bir şeymiş. Bu yüzden bunu deneyeceğiz. Aslında ilk başta Gizem'e deneteceğim. Çünkü Gizem böyle şeyleri bilirsiniz çok sever. Ama bayağı popülermiş. Biz de gerçekten bir beş kilo falan aldık yani.
Teşekkürler.
Şöyle bıraktım. Afiyet olsun. Tamam, teşekkür ederim. Hmm. Gerçekten mi? Hmm.
Güzel mi? Ağır biraz. Kakaosundan, çikolatadan da ağır.
Hmm.
<laughs> Teşekkür.
Mis gibi değil mi?
Evet. Ben bunu paylaşma çok... Nova'ya bir geldim, bütün masada bu vardı. Şu tabak bitmişti hatta.
Gerçekten mi?
Bir gittim içerideki barista bana küfür ediyor. Çünkü bu yapışıyor miksere ve bunu çıkarmak çok zor mikserle. Beliz ne yaptın falan, bir daha paylaşma falan diyor. Çok zor bunu çıkarmak. Bile.
Beliz de geliyor Adana'ya. Bu arada evet, Beliz'in erkek arkadaşı Adanalı.
Adana'ya geleceğim. Ablam doğurunca geleceğim. Evet.
Ve gariptir ki erkek arkadaşın ailesiyle aynı sitede oturuyoruz.
Adana.
Yani böyle bir denk geliş olamaz.
Ya şey yapacağım. Geleceğim. Yemek yedikten sonra kahveye sana çıkacağım.
<laughs> Evet, ya da şey diyorum, sitede çekirdek kola yapalım.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Ayrılıyoruz. Biz yine dün İrem ablayla buluşmuştuk. Onunla bir buluşacağız. Bir de artık Gizem'in de almak falan istediği şeyler var. Onlara bakacağız. Sen ne taraftasın?
Şey, sağdan gideceğim.
Okey.
Kapının oradan çıkacağım.
Bayağı uzun uzun sohbet ettik. Bir tekrar gelebilme durumum var. Gelirsem.
Evet ya gel vallahi çok güzel olur.
Güzel oldu. O da gelecek inşallah. Zaten gelecekti. Öncesinde tanışmamız da çok güzel oldu.
Nereye dönüyorum? Vallahi çok öpüyorum.
Hadi görüşürüz. otuzunda gelirsem haber vereceğim.
Evet ya gel.
Yani beş gün sonra.
Vallahi kalacak yer bulamazsan bizde de kalabilirsin.
<laughs> Ay teşekkür. Adana'ya götürmek için ekmek aldım.
Ekmek. Neyse ki bu
Ama poşetin güzelliği çok tatlı değil mi? Benim de böyle şeylerden etkileniş, işte içinden etkilenmiyorum. Bugün Beliz'le buluştuk. Sabah çok güzel bir kahvaltı yaptık. Bu Gizem'in gitmek istediği bir yerde. Yani ve bence kahvaltı çok güzeldi. Sonra Beliz'in ablasının kafesine gittik. Orada işte tatlı falan sohbet ettik. Güzel oldu. Bu arada Beliz benden küçük ama bayağı olgun. Yani benim yaş aralığımda görü buluşmamışım bir İrem abla.
Evet.
Ama yani bence enerji tutuyorsa yaşın hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Çünkü dün yani İrem abla yani bizden daha enerjikti. Yani şahsen ben kendi gençliğimden utandım, hani öyle söyleyeyim size. Güzeldi ya. Gizem bana çok güzel eşlik etti. Bir de bu yoğunluğa katlandığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Seni seviyorum.
Gerçekten ben de seni seviyorum.
Sen de de. Aa, <laughs> şaşırıyorum.
Ben seni seviyorum demem de kolay kolay.
Şaka şaka. Evet.
Kolay kolay sevgimi belli eden bir insan değilim. Böyle farklı şekilde belli ederim ben.
Biz, biz anlıyoruz artık.
Böyle mıç mıç yapamıyorum. Aşkım, bebeğim, canım, gülüm yapamıyorum. Ben sevmediğim birini seviyormuşum gibi gösteremem. Bir de şöyle bir şey var. Mesela ben senin kötü olduğunu biliyorum. Diyelim.
Evet.
Kötü olduğunu bile bile seninle görüşmem. Ya da birisi birisine kötülük yaptıysa benim için de biter. Çünkü yarın bir gün bana da yapabilir. O yüzden enerji, iyi insan, hep çevremizde böyle insanlar olsun.
Stratejiyle yaşamıyorsun.
Tabii ki. Stratejiye gerek bile yok yani. İyi insanlar yanınızda olsun, mutlu, enerjik, hep güldüğünüz. Nereden geldik buraya pardon?
Ekmek al alıyorduk.
Ekmekten, ekmekten iyi insanlara geldim. Öyle yani güzel bir dört gün geçirdim.
Esnaf.
Yani şimdi İrem ablayla buluşacağız. Yine enerji kadın gelecek yani.
O çok ayrı.
M R'a gideceğiz bu arada. A V M'ye gideceğiz yine. Ne yapalım? E, İrem abla benim büyümüş versiyonum. Efendim. Ee, buluştuk efendim. Enerji kadınla yine. Dün var bayağı dedikodunu yaptık.
Ya.
Ama şöyle bir dedikodu. Utandım dedim yani. Gençliğimden utandım dedim.
Maş dili nasıl? Her yer kaşır yerler, her şeyini yapmış.
Maşallah da dedim.
Ki ne kadar yorgun ve e, zor yani böyle sıkışık bir
Evet, çok.
Sen bizi
Evet.
şeydeydim.
evde görseydin.
Ben yürüyemiyordum İrem abla dün.
Ben de ben de. O, o bende de vardı. İnan otururken ay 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 etkisi oluştu ya ilk spora başladım öyleydim dün.
Evet bak. Kaval kemiğim gitti yani.
Çatıra çatıra.
<laughs> Dün bir de bizi karşıya bıraktı ve çok uzun bir süre sonra eve döndü ve biz vicdan azabı duyduk ama tabii o duymadı.
Şey. Ay hiç.
Yani öyle söyledi. <laughs> İnşallah duymamıştır.
Biz de duymadım. Duy Türse miydim diye kendi kendime şey oldum ama
Madem. Yok biz çok rahat ulaştık ama sen çok rahat ulaşamadın sonrasında.
ben dümdüz hemen girdim duru dura.
İyi, iyi, süper.
Böyle şey karışık kuruşuk trafik değil.
İyi.
Hemen köprünün orası zaten. Bu akşam da sizi aynı yere bırakacağım.
Yok bugün bırakma yani, şey yapabilirsin, biz gideriz.
Hayır hayır. Yok yok gidelim. Benim şey yok.
Çok rahat giyindik bugün.
Benim de yani işim yok, işim yok. Ne yapayım? Müzik dinlerim.
Ha, bizle takılacaksın yani.
Evet.
Evet, peki.
Gece yatmaya gideceğiz hepimiz.
<laughs> Ama yatamıyoruz yorgunluktan sonra.
Evet, ağrıyor her yerlerim.
Biz geldik ve böyle biraz içeride dolaştık. Ben de dedim ki kamerayı açayım. Biraz acıktık. Ama böyle tam böyle ayarında bir acıkma diyemem. Ee, buraya da gelmişken deneyimleyelim istedik. Sonra Alo'ya da gireceğiz. Sıra yok. Hep gençler yani. Popüler şey. Bizim işte popülerlikten etkilenme hızı. Tamam. Üç tane Tunakado. İki tane Power Shake. Bir tane de Sports Drink. Ee, şey kağıttan tost deniyoruz. Şimdi tepkilerine bakacağım bir dakika.
Mesela bak buradan da açılıyor. Neden burayı yırtıyoruz?
Ee, kapitalizm.
Aa, evet buradan da böyle geliyor ama
Open beer. Çöp yani işte open beer. Deneyimliyorum bak bakın şimdi.
aa, güzel.
Bence bu da güzel ama çok tadımlık.
Yok.
Bak çok tadımlık.
Nasıl yani?
Aslında bakınca öykü de çok fena değil ama
Oyunculuk mu yok?
Tadımlık işte, kalın değil.
şey, bir başlangıç şeyi gibi böyle çok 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 doyurucu bir şey değil.
Hı hı. Ama aroması çok güzel.
Çünkü bir sos döktü böyle ekmeğine. O
Evet, kötü değil, güzel. Aroması çok hoş.
Güzel, evet. Şey var değişik yani bizim evde yaptığımızdan farklı. Ton balığı değişik bir ton balığı.
Burada ekmeğin besin değeri yüksek. Ben sevdim. Alo'ya geldik. Bu arada bakıyoruz ama çok da bir şey bulamadık. Bir de görüntü, hani kalite olarak da çok bizi tatmin etmedi aslında. Yani buna bu para verilir mi diyorsun. Birkaç tane ürün var ama onları da çok beğenmedim. Yani buraları çok beğenemedim aslında. Yani burada olan çeşitten bahsediyorum. Biz yine gezdik ve kahve içmeye geldik. Tabii yine Gizem tatlılarda. Eve geldik arkadaşlar. Her gün böyle tam bu saatlerde geliyoruz, böyle on buçuk gibi falan. Ama bugün dediğim gibi hem üstüm başım rahat olduğu için hem de çok yürümediğimiz için bugün benim için çok daha güzel geçti. Güzel bir dört gün geçirdim. Ee, sağ olsun Ahsen'in kız kardeşi de bizi çok güzel ağırladı. Hani okumasına rağmen yani. Öyle. Bu vlogu da burada sonlandırıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sevmişsinizdir. Bundan sonraki vloglarımız Adana'da evde devam edecek. Ee, o yüzden sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız, bu arada izlenmelerim gerçekten çok güzel arttı. Ama böyle abone sayısında hala böyle bir yetersizlik var. Siz ne kadar teşvik ederseniz işte bu abone sayım, izlenmelerim ne kadar artarsa doğal olarak benim de video çekme isteğim o kadar artıyor. O yüzden beni desteklerseniz, abone olursanız, takip ederseniz çok mutlu olacağım. Sonraki vlogda Adana'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.